Arkadaşlar, bugün sizinle beraber arkadaşlar oyun çarkından hangi oyun oynayacağımızı seçeceğiz. Hemen çevirelim oyun çarkımızı. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Çevirdik. Standoff 2 mi geldi? Clash of Clans mı? Arkadaşlar bugün ilk oyunumuz arkadaşlar yeni oynayacağımız oyun Standoff 2 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci oyunumuzu seçelim. Hemen geliyor ikinci oyunumuzda. Bakalım o neymiş. Arkadaşlar ikinci olarak da Clash of Clans oynayacağız. Arkadaşlar şimdi hemen buradan çıkalım arkadaşlar hemen. Yok arkadaşlar, Brawl Stars değil. Arkadaşlar yeni yüklediğimiz gördüğünüz gibi Standoff 2 oynayacağız arkadaşlar hemen. Hemen girelim arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Ben bir tane takımlı ölüm maçına girelim arkadaşlar. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir oyundur bu kendisi. Arkadaşlar görmüşsünüzdür belki. Hemen girsin bu. Girsin hadi. Arkadaşlar veriler kontrol ediliyor. Arkadaşlar istersen abone ve like atmayı unutmayın. İsterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi açılsın bu. Sonra da arkadaşlar hangi oyunda düşüneyim. Arkadaşlar ona sektör söyleyeceğim arkadaşlar. Clash of Clans arkadaşlar hemen söyleyeyim unutmadan. Şimdi arkadaşlar açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Açılıyor, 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 açılıyor. Hadi açılsın ama açılsın, açılsın. Arkadaşlar açılana kadar ben geleceğim. Aa, açıldı bile. Hemen takımlı ölüm maçı dedik. Başlatılıyor arkadaşlar. Şimdi hemen başlayacak. Arkadaşlar size tavsiye ederim. Güzel bir, güzel bir oyun. Hatta arkadaş da eklenebiliyor arkadaşlar. Ha, oyna takım maça. Arkadaşlar hemen arkadaşlar hatırlatayım, abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar arkadaşım Muhammed'in kanalında abone olmayı unutmayın. O yeni başladı arkadaşlar. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Bekliyoruz bunun da yüklenmesini. Şimdi arkadaşlar bakalım ne olacak. Biz beğeneceğiz onlar mı?
Arkadaşlar başladık. İyi bir silahla başlayamadık ama deneyeceğiz yenmeyi. Biz arkadaşlar güçsüz başladık. Daha 5-0 geri yeniliyoruz. Öldük arkadaşlar ya. Daha ilk turumuzdan kaybedersek bu oyunda bizim daha çok işimiz var. Bakalım neredeler? Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar bu adamlar pro. Biz bunları gebeririz. Aha aldık. Abi nereden alıyor bizi bunlar? Arkadan sıkacağız. Başka çaresi yok. Aa, aldık buradakinden bir tane. Nereden geliyor bu AHR ya? Arkadaşlar şu kötülüğü görüyor musunuz ya? Rusyalı var bir de bizim takımda. Yani arkadaşlar <laughs> savaşa hayır diyorum ben de. Şimdi arkadaşlar kaybediyoruz tabii ki de klasik olarak. Abi nereden görüyor bunlar bizi? Yani ben geçenleri vuracağım. Buradan da ölmeyiz herhalde. Çok açık bura. Öldük ama. Çok şanslı bir sayıda durdular. Tam bir 31. Kendileri de 31 onların. Şuraya girince ne oluyor? Bir bok olmuyormuş. Şuraya girilmiyor. Ya, ben alacaktım o aldı yemin ederim ya. Aha, şuraya gireceğim, silah değiştireceğim. Hemen arkadaşlar. Ya bunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz arkadaşlar silah. O yüzden maçı kaybedeceğiz bence. Güzel. Güzel vurduk.
Yes arkadaşlar, aldık. Bir tane aldık arkadaşlar en sonunda. Canımız çok az ama. Ve öldük. Arkadaşlar 70'te bitiyor. Çok uzağız 70'e. Arkadaşlar oyun dondu. Aldık, tamam. Güzel gidiyoruz diyecektim. Öldüm arkadaşlar. Hemen başlatayım. Hadi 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 hadi. Gene öldük arkadaşlar. Bu kadar bir şans olamaz ya. Şimdi arkadaşlar gene öldük. Abi bunlar hile bildiğin. Gene arkadaşlar AHR bizi aldı. Bu sefer farklı bir yol deneyeceğiz. Yani denemeliyiz. Ya buradan beni görürler mi bunlar? Ha arkadaşlar almışız. 40 kişi kaldı bunlarda. Canım 10 kaldı arkadaşlar. Canım 10 kaldı. Şimdi ben buradan ilerleyeceğim. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi maç kaybettik. Süre doldu. Kaybediyoruz arkadaşlar. Kaybediyoruz. Arkadaşlar biz şimdi hemen çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz hemen çıkıp Clash of Clans'a girelim. Bayağıdır girmiyoruz arkadaşlar. Videosu da gelmedi. Hemen girelim arkadaşlar Clash of Clans'a. Açıl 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 açıl. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı yani seviyem düştü, oynamıyorum ben de bayağıdır. Şimdi bakalım ne olacak. Yükleniyor, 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 yükleniyor. Yükleniyor.
Arkadaşlar biri saldırmış gene. Neyse biz bu kara iksirleri her şeyi toplayalım. Arkadaşlar hemen olmadı, alamadık onları. Şimdi şuradan da o 1 milyon lira. Çok iyi oldu arkadaşlar, 1 milyon. Şimdi arkadaşlar benim ordum yok. Hemen orduyu hazırlayalım. Şundan hazırlayalım hemen. Birlik eğit. Ondan eğitmeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki de ejderhadan eğiteceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olmuyor. 3 tane ejderha. Bir tane bu. 2 tane bu. Bir tane melek. Arkadaşlar 8. Arkadaşlar meleği almayacağım. Arkadaşlar melek yerine bu kadar da şey alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Bunlar olsun. Sonra videoyu devam ettireceğim arkadaşlar.